Arkadaşlar merhabalar. Ben Ercan Polat. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Dünya Mutfakları Dersi uygulama hocasıyım. Bugün sizlerle hamburger yapacağız. Amerikan mutfağından hamburger. Öncelikle hamburger ekmeğini yaparak işlemlerimize başlayacağız. İki aşamada yapacağız uygulamamızı. Önce hamburger ekmeğini ayrı yapacağız. Sonra hamburger ekmeğimiz hazır olduktan sonra da diğer hamburger köftesiyle diğer işlemlerimize geçeceğiz. Önce hamburger ekmeğimizi yapmakla başlayalım. Hamburger ekmeği için gerekli olan malzemelerimiz yarım kilogram un, 30 gram şeker, 9 gram tuz, 15 gram margarin, 20 gram sıvı yağ, 20 gram yaş maya, 2 adet yumurta, 100 gram süt ve hamurumuzun alabildiği kadar da su. Önce hamburger ekmeğimizi yoğurmakla başlayalım. Yoğurma makinamıza önce ölçülü bir şekilde olan unumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Sıvı yağ, süt, yaş maya, tuzumuzu atıyoruz, şekerimizi atıyoruz, margarinimizi attık. Margarinimiz oda sıcaklığında arkadaşlar. 2 adet yumurtamızı da kattıktan sonra şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Evet, ara ara suyunu vereceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz homojen bir şekilde şu an karıştı. Yoğurma makinamızdan şöyle bir sıyıralım elimizle. Şimdi hamurumuzu son şeklini vermeden önce, bezelemeden önce bir 10 dakika arkadaşlar dinlendiriyoruz hamuru. Ortalama 10 dakika hamburger ekmeğimizin hamurunu dinlendirdik. Şimdi hamurumuzu şöyle bir fırın tepsisi alacağız. İçerisine un serptik. Terazimizi de yanımıza aldık arkadaşlar. Şimdi kesim işlemini yapacağız. Hamburger ekmeğin ortalama arkadaşlar 100 gramdan yapılır. Bu vermiş olduğumuz ölçüden 9 tane şu an çıktı. Kesmenize göre 9-10 tane hamburger ekmeği çıkartabilirsiniz. Şimdi hamurlarımızı bezeleme işlemi yapalım.
Bezeleme işlemi yaptık. Şu şekilde tepsimize diziyoruz. Arkadaşlar bir fırça yardımıyla şu şekilde hamurlarımızın üzerine şöyle biraz sudan değdireceğiz. Hamurumuzu oda sıcaklığında 2 saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Sonra 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, mayalandırdığımız yaklaşık 2 saat, 2,5 saat kadar mayalandırdığımız hamburger ekmeklerimiz hazır. Şimdi bunları fırınlayabiliriz. 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeklerimiz şu an fırında pişti. İsterseniz onları çıkartalım. Evet, şu şekilde hamburger ekmeklerimiz hazır. Şöyle görüyorsunuz altı kızarmış. Şimdi bunları soğumaya ve dinlemeye bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamburger ekmeklerimiz hazır oldu. Bunları pişirmiştik dün. Bir gün boyunca da dinlendirdik içlerini güzelce çeksinler diye. Evet, şimdi hamburger köftesinin kıymasını yaparak da yapımımıza devam edeceğiz. Hamburger köftesi için gerekli olan malzemeler: 600 gram dana döş kıyma, 3 adet soğan, 2 çay kaşığı öğütülmüş karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz, biraz kırmızı toz biber. Sos tenceremize kıymamızı aldık, ölçülü bir şekilde kıymamızı. Diğer malzemelerimizi katarak şu an yapımına başlayalım. Önce rendelediğimiz soğanı alalım. Soğanı rendeledik, suyunu sıktık arkadaşlar. Şu şekilde karıştıralım. Kimyon, tuz, biraz öğütülmüş karabiber, biraz da kırmızı toz biber atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerimizin köftesini hazırladık. Şimdi bunu en az yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi bunu bu şekilde ağzını streçleyip dinlenmeye bırakıyorum. Evet, şimdi en az yarım saat köftemizi dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamburger için hazırlamış olduğumuz köfte harcını dinlendirdik. Şimdi yapım aşamalarına devam edelim. Bu aşamada öncelikle iç garnitüründe kullanacağımız karamelize soğan hazırlayacağız. Evet. Ocağımızı yaktık. Şimdi bir dolu kaşık tereyağı alalım arkadaşlar. Karamelize edeceğimiz soğanları alalım. O arada tereyağımız erisin.
Evet. Şimdi soğanlarımızı atalım. Tereyağında sotelenme işleminden bir süre sonra şeker, kendi içerisinde şeker barındırır. Soğan şekerlidir. Kendi iç yapısındaki şekerden dolayı biz herhangi bir şeker katmadan da karamelize olmaya başlar. Ama karamelize oldu. Bunu da soteleme işlemini tamamlayınca soğuması için de bunu da kenara alacağız. Daha sonra yapım işlemlerine devam edeceğiz. Şimdi bir hamburger için 150 gram köfte yeterli arkadaşlar. Elimizde şu an 900 gram köfte var. Bunu 6 eşit parçaya böleceğiz. Her biri 150 gram olacak. Evet, şimdi köftelerimizi şu şekilde hazırlayabiliriz. İsterseniz düz açıp şekillendiricilerle de kesebilirsiniz. Ya da avuç içinde şu şekilde bir hamburger ekmeği boyutuna yakın bir şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Eğer çift köfte kullanacaksanız köftenin gramajını düşürüp daha küçük köfteler yapıp da pişirebilirsiniz. Biz şimdi hamburgerlerimize tek köfte kullanacağımız için 150 gram yaptık. Örneğin siz 75 gram kesip 2 tane köfte kullanabilirsiniz. Bir porsiyona 150 gram köfte yeterli. Arkadaşlar köftelerimizi yarım saat dinlendirdik. Karamelize ettiğimiz soğanları da soğumaya bıraktık, soğuttuk. Şimdi pişirme işlemlerine geçelim hamburgerimiz için. Döküm tava kullanacağız biz. Döküm tavamızı ocağa koyduk. Şu an ısınmaya başladı. Çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Ben ilk seferinde olduğu için şöyle birazcık tabanı yağlansın diye yağ koyuyorum. Diğerlerinde her seferinde yağ kullanmanıza gerek yok. Köftemizden yani alıyoruz. Bir yüzünü pişirdik. Şimdi bir çevirelim şöyle. Evet arkadaşlar, köftelerimizin iki tarafını da yaklaşık 3'er 4'er dakika pişirdik. Evet, köftelerimiz pişmeye yaklaştı. Şimdi köftelerimizin üzerine birer dilim cheddar peyniri koyacağız arkadaşlar. Yani sunum yapacağımız için. Evet, hamburger ekmeklerimizi açtık. Tabana bir tane arkadaşlar marul koyalım. Bu şekilde karamelize ettiğimiz soğanlardan biraz koyalım. Bu aşamada dikkat edelim. Peynir çok erimeden hemen yumuşayıp kenarlardan biraz kendini bırakmaya başladığında alacağız. Burada bırakırsak erimeye devam eder. Bir tane köftemizi şu şekilde sunum tabağına aldık. Hemen üzerine bir dilim yine marul.
Kornişon turşularını da koyalım arkadaşlar. Evet, en son tekrardan üzerine karamelize ettiğimiz soğanlardan da koyalım. Yanlardan biraz taşırın. Yanlardan aksın arkadaşlar. Ekmeğimizi de üzerine getirelim. İç kısmına da biraz ketçap. Bu şekilde biraz da mayonezimizden atalım. Ekmeğimizi kapatalım arkadaşlar. En sonunda da yine ekmeğimizin üzerine ketçabını getirelim. Bu şekilde sıcağı sıcağına servise hazır edebiliriz.